bin dokuz yüz seksen altıda Japonya'nın Yonaguni adası açıklarında bir dalgıç, okyanusun derinliklerinde devasa taş yapılar keşfetti. yirmi beş metre derinlikte su altındaki yapılar adeta bir antik şehir gibi görünüyordu. Dev basamaklar, düzgün kenarlar, sanki terk edilmiş bir tapınak. Ama bunlar denizin altında. Kimileri Yonaguni anıtının bir kayıp medeniyetin kalıntıları olduğuna inanıyor. Bazılarına göre burası Atlantis'in ta kendisi, antik bir dünya, zamanın unuttuğu bir uygarlık. Ancak diğer bilim insanları bunun sadece doğanın bir eseri olduğunu savunuyor. Yüzyıllar süren erozyon ve denizin gücüyle oluşmuş doğal kaya yapıları bu kadar mükemmel kesimlerle. Gerçekte ne olduğunu kimse bilmiyor. Bir medeniyetin izleri mi? Yoksa sadece denizin şekillendirdiği kayalar mı? Gerçek şu ki hala kimse emin değil. Ama belki de buradaki gerçek ne olduğunun değil, ne olacağının habercisidir. Yonaguni, okyanus altındaki en büyük gizemlerden biri. Peki ya siz? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.